Burası Minecraft'ın en tehlikeli çölü. Sıcaktan yanarak ve soğuktan donarak ölebileceğimiz modlar da bulunuyor. Tabi susuzluğumuzu unutmayalım. Ve bunların yanı sıra ortalıkta yüzlerce gezinen tehlikeli yılanlar, bizi bir vuruşta öldürebilecek korkunç ve güçlü canlılar ve tabii ki mükemmel köyler. Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Bu yapıyı ilk kez gördüm, çaktırmayın. <clears throat> O halde Minecraft'ın en tehlikeli çölünde benimle bir maceraya hazır mısın? Oğlum bunlar ne, daha yeni başladık. Dur, birilerini öldürüyor, dur. Yılan burada tavuk falan öldürüyor. Bana saldırmazsa... Oğlum tavuk değil. Bir sen zıplayan lavuğu öldürüyor. Alabilir miyim? Alabilir miyim? Teşekkürler. Kaç abi, kaç. Kaç. Sıcaktan yanarak ölmeden önce 4,5 dakikamız var. Bunu ağaç kırarak değerlendirmek istiyorum. Abi solda da var. Yılana bak neleri öldürüyor ya. Geliyor mu lan? Ağaç. Efendim ağaç. Oğlum dört bir yanımdalar. Burada bir şey var, ona bakabiliriz. Dur. Köy galiba orası. Oğlum bunlar iki kişi oldu. Allah'ım ne olur gelmesinler. Şunu da alabilir miyim? Alabilir miyim? Tamam abi gidiyorum. Tamam gidiyorum. Aa burada da... Oğlum niye bu kadar çok yılan var? Bir saniye. Ölmeden bunlardan kaçmam gerekiyor. Şuradaki yere bir sığınabiliriz sanki. Buralar ne? Bir saniye. Buralara bakalım. Burası çıkmaz bir yer. Neyse dur, yılan bulan şimdi arkamdan atlar. Heyecan yaratmayalım boşu boşuna kendimize. Yürü abi bunları kır. Bunun ne olduğunu gerçekten bilmiyorum. Ha burası maden. Bir saniye. Burası serindir muhtemelen. Buralarda takılabiliriz ilk gece. Abi sen kimsin ya? Hayır sen yani nesin, necisin? Abi kum niye bu kadar yavaş kırılıyor? Ben kum kırmadım mı az önce? Hop dodge. Hop dodge. Hop dodge. Hop dodge. Ölmek <laughs> istemiyorum, ölmek istemiyorum. Hayır, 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 hayır. Sanırım şu eve gideceğiz. Bir saniye. Şunlardan da çubuk toplayalım. Zaten odunumuz az. Tamam burada odun var, orada da ağaç var. Güzel, burada bir şey var mı? Şöyle bir göz ucu. Bir su mu bu? Aa bir su. Bir saniye. Çok iyi, hem de böyle bir evin yanında. Abi dur. Dur dur, çömlek kır. Ne var? İçinde hiçbir şey yok. Şaka mı bu? Oğlum bu nasıl ev? Birazdan öleceğiz zaten. Don sıcaktan, soğuktan bir şekilde öleceğiz. Otomatik zıplama kapalı ama bir şekilde zıplıyorum. Neyse. Hadi şu ağaçları kıralım. Gireceğiz hemen içeriye. 2 dakikamız var. 2 dakikada ağaç toplayabilirim. Abi her şey oraya doğru gitmeye başladı. Ben aşağı iniyorum. Abi canım gitti. Bu çok kötü.
Canım gitti, bu çok kötü. Bir saniye şimdi. Şuraya bir koyalım. Yani kazma yaptım kendime. Tabii bu olarak da ölmek istemediğimden ötürü. Şunları dönüştürelim. Sakul. Okey. Kapı yapılmıyor. Bitti. Hayat bitti şu an. Dur. Şu an çok kötü bir şey oldu. Bizim için inanılmaz kötü bir şey oldu. Abi bu ağaçtan niye yapılmıyor? Çubuk mubuk yapılıyor mu bari? İyi, çubuk yapılıyormuş. Okey, bir nebze işimizi görür o zaman bu. Burası bizim için çok tehlikeli o zaman. Şu normal bir şekilde şurayı kırarak taş bulmaya çalışacağım. Bir saniye. Burada kendime bir su boşluğu, hava boşluğu yaratabilirim. Aha, magma bloğu var. Dur. Bu benim ısınmamı çok kolaylaştırır. Tahta kazmayla umarım geliyorsundur. Hem de birden fazla. Çok iyisin. 3 tane alırım abi. Tamam, 3 vardı. Bu abartmayalım. Bir saniye, burada nefes alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Çok iyi. Ama benim artık bir taş bulmam lazım bir yerden. Tamam. O ne? Bir saniye. Hiç güzel şeyler görmüyorum ben yukarıda şu anda. Abi benim odunum olmadan suyun altında da çok zor ya. Bir saniye, niye yüzmüyor la çar? Şu an muhtemelen çok zor durumdayım. Bunu herkes farkında. Evet. Sıcaktan donar, yanarak ölebilirim abi. Tamam. Sıcaklık seviyemizi güzel. Şu an koruyoruz. Suyun altında yapacak bir şey yok. Böyle bu şekilde hayatta kalmaya çalışacağım. Abi suyun içinde bile hızlı yüzemiyoruz. Burada zaten magma varmış ya. Kapı için gittik. Hayatımızı riske attık, iyi mi? Neyse, sıkıntı yok. Abi hadi artık gir şuraya. Evet, suyun içinde hızlı bir şekilde yüzemediğimi fark etmişsinizdir. Bunun sebebi ise susuzluk modu olması. Susuzluğumuz çok fazla arttığı için maalesef hızlı yürüyemiyoruz, koşamıyoruz veya yüzemiyoruz. Bu yüzden ilk gördüğüm maden tarzı bir yere fırınlarımı koyup hemen kumları ısıttım ve cam şişe yaptım. Bunlara su doldurup fırında 2 kere ısıttım ve temiz su elde ettim. Bunları içerek susuzluğumu kısa bir süreliğine hallettim. Ardından madende gördüğüm diğer şeyleri toparladım. Kömür, demir, bunları ve yukarıya çıkmak için son hazırlıklarımı yapıyorum. Evet abi, sabah olmaya çok yaklaştı. Artık bence yavaş yavaş çıkabilirim madenden. Çok fazla üşüyorum ama yapabilecek bir şeyim yok. Bir an önce çıkmak istiyorum abi buradan. Evet, sabah olmaya yaklaşmış. Hemen bir iskelet tabii ki, hemen hemen hiç rahat bırakırlar mı beni? Hiç. Su koyabiliyorum ve abi işe yarıyor. Tamam, en azından böyle suyun içinde arkadaşlar bir süre hayatta kalabiliyoruz. Bu güzel bir haber. Şu odunu da alayım. Acilen yemek bulmam lazım. Ondan önce şöyle şuraya kendime bir yer yapacağım. Hatta kapatayım. Belki daha serin olur. Abi dışarıyı gördüğümüz anda yanıyoruz ki. Nehrin üzerine ev yapacağım. Bu sayede yani yanmayacağız da. Biraz buradayken odun toplayalım da çok farklı farklı cins odunlar var burada. Ağacın kalbi falan mı bu? Bir saniye, bu ne la? Yuh, burada bir base var gizli, bir saniye. Base gibi bir yer var da alttan giriş. Heh. Merhaba. Yuh, bunlar ne? Oha, çok iyi lan bu. Bir saniye, bu ne? Aa, burası portal. Bir saniye. Ender gözümü kullanıyor. Bunu harcamayacağım. Bunu burada kullanıyorsa da burada harcamayacağım abi. Abi sıkıntı, hala yanıyorum. Sıcaktan yanarak ölmek üzereyim ve hiçbir çözüm bulamıyorum. Bu yüzden hemen gidip yanımdaki nehre girip bir an önce serinlemeyi planlıyorum. Lütfen suya atlayabilirsem belki çözerim. Lütfen izin verin. İzin verin.
İyi miyim biraz daha peki? Kendime geliyor muyum? Gelmiyor gibiyim. Ne diyorsunuz? Çıktığım yere geri gitmem lazım. Bu halde hayatta bulamam. Ve sıcaktan ölüyorum abi. Sıcaktan gerçekten ölmek üzereyim. Bu kısımda artık yapabileceğim tek bir şey oturup dua etmek. Şaka mı bu? Bir kalple kurtuldum. 1,5 saattir oyun oynuyorum. Ortalama 1,5 saat ve abi kayıt durdurulmuş, şaka mı? Şu an bunun şaka olması gerekiyor. Ve hiç komik olmayan bir şaka bu. Zaten yarım saattir falan <laughs> ısınmasını bekliyordum bulduğum demirlerin. Şu şekilde aynen tam da ısındı abi. Şu 3 siteye yakın, 2,5 siteye yakın demir topladım. Yukarıya çıktım abi. Yukarıda uzun süre tavşan öldürdüm. Yaklaşık bir yarım saat 40 dakika kadar. Ve ekstra olarak yılan kardeşimizin öldürdüğü tavşanlarına çöktük yani. Bir siteyi geçkin tavşan etim vardı ki yedim birçoğunu zaten madende. Tavşan postu bulduk arkadaşlar ve şunu öğrendim. Tavşan postlarıyla zırhımıza güçlendirme yapabiliyoruz ve bu sayede sıcaktan korunaklı hale geliyoruz. Onun için bize tabii şu an şey lazım. Şunları bir kırayım. Aa, sırt çantası olan bir creeper. Bekle, belki düşürebilirim sırt çantasını. Abi sen lütfen. Düştü. Vallahi billahi düştü. Sadece tek yapmam gereken onu dönüp almak abi. Dur. Dur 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 dur. Abi bunlar niye bu kadar? Gel ya, patlayın. O ne? Aldım. Hadi bakalım. Şimdi hiçbir sıkıntım yok. Abi bedava çanta. Gerçekten bedava çanta. Şaka gibi. Abi iskelet falan var orada. Çanta zaten yapmak istediğim bir şeydi ve şans eseri Creeper'ın üzerinde gördüm. Öldürdüm. Düşük bir ihtimalde olsa çantasını bana düşürdü ve bu sayede çanta yapmaktan kurtuldum. Şimdi çantayı yükseltmeye geçiyoruz. Şöyle kumu dışarı atıyorum. Bunu buraya koydum ve şu şekilde yükselttim. Evet, uzun bir yolumuz var arkadaşlar şimdi. Bayağı uzun bir yol gideceğiz. Kemiği falan fistan da alalım. Şuraya doğru yardıralım abi. Hadi bakalım. Umarım güzel bir yer bulacağız. Kendime köy ve benzeri mekanlar arıyorum. Çünkü bir gece kafamı sokup uyuyabileceğim bir yer lazım. Öncelikle tabii ki hedefim köy bulmaktı. Burada uzun bir keşife çıkıyoruz. Keşfin sonu boşa gitmiyor. Yağmur sanırım bayağı yıldırım falan çakıyor abi. Aha, köy mü o? Şaka yapıyorsun. Bu kadar hızlı bulacağımı düşünmüyordum. Yağmur durdu, biraz zor serinliyoruz. Acilen benim o köye gitmem lazım. Lan neredeydi? Heh. Maalesef ki sizlere köyü lootladığım yeri detaylı bir şekilde gösteremeyeceğim. Bunun en büyük sebebi şu: kulaklığın arka tarafından birazcık sesi kısmışım yarıya kadar. Oyunun sesi de az geliyor diye çok yükselttim. Kendi sesimden çok çok daha fazla sandık açma, kapı açma sesleri gibi şeyler geliyor. Hatta rüzgarın sesi bile benden fazla geliyor. Ve bu videonun bayağı sonuna kadar devam ediyor. Sizlerden özür diliyorum. Bir şekilde ayarlamaya çalışıyorum editte. Neyse, devam edelim. Abi bu kanguruların kesinlikle bize saldırıp bizi öldüreceğine eminim. O yüzden hiçbir şekilde bulaşmayacağım. Ben yoluma devam edeceğim. Hadi bakalım. İyi geceler. Evet, yeni bir sabahtan daha günaydın diyorum hepinize. Yatağımı yerine koyarak buradan çıkış sağlıyorum artık. Garip bir biyom. Mesa biyomuyla karışık.
Değişik. Siz o beyaz deve kuşu da ne güzel duruyormuş. Deve kuşu değil mi ya bunlar? Ben yanlış bilmiyorum. Abi benim acilen güzel bir yer bulup oraya kurulmam lazım. Burası çok çorak. Buraya kurulamam. Evet, bütün dünya çorak, farkındayım. Ama iyimser olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet, bir yanlışlık oldu arkadaşlar. <laughs> Bizim bundan yapmamız gerekiyormuş. 3 tane yün ve ipi boşuna harcadım abi. Bunu yaparak 2 tane ip boşuna harcadım ya, sana hiçbir şey demiyorum kral. Ama abi bundan yapacağız artık. Tüm malzemelerimiz var zaten. Şu şekilde üretime doldur diyorum. Yapıyorum. Evet, zırhlarımı ver bakalım. Şimdi chest plate'imi koy. Evet, tavşan derilerini alalım tabii ki. Koydum abi. Şu şekilde bir bar dolduruyor. Bunu ben fullleyeceğim. En azından hepsine 3 bassak bence bizi fazlasıyla korur şimdilik. Elmas setime de kalsın istiyorum. Buna bu arada bir tur daha basacağım. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Hatta gelin chestplate'ime bir güzellik yapalım. Bir tık fazla basalım. Güzel abi, sandığımdan daha ucuza yaptım ben bunu. Ve daha az terleyeceğiz gibi bir şey olacak şimdi. Oğlum biz yanlış mı yaptık acaba? Bizi sıcaktan mı koruyor, soğuktan mı koruyor acaba? Neyse hadi bakalım. Göreceğiz, sıcağın anında biraz gezelim. Dürüst olmam gerekirse ne aradığımı tam olarak ben bile bilmiyorum. Bu yüzden keşfim bayağı uzun sürüyor. Yaklaşık yarım saatlik bir yürüyüşün ardından sesimi duymuş olacaklar ki bana ufak bir yapı veriyorlar. Abi sonunda bir yer. Sonunda bir yer öpeceğim. Neresi burası? İçinden kim çıkarsa sarılacağım yani. Merhaba. No entry, giriş yasaktır diyor. Yok kankam. Yok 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 yok. Bizde no entry. Keskin gözlerim bakın neler gördü. Sizi gidi hainler, sizi beni öldüreceğiniz. Ha? Çok fırın ekmek yemeniz lazım koçum. Buradan düşersem hala ölürüm bu arada. Bayağı buraya adamlar piston miston sistem kurmuş moruk, baksana şuna ya. Siz nasıl adam? Neyse neyse, hadi göz, hadi gizliyorum tekrar, sizi görmemiş gibi yapıyorum. Buraya birazdan ineceğim. Şöyle ortaya bir şey bırakayım. Bunların her birinin altında bir sistem olabilir. Bunlar yapar öyle şeyler. Severler öyle şeyler yapmayı. Baksana abi, garip garip altın. Alalım. Oranın içini tamamen düzleyip burada kalma fikri. Ne diyorsunuz o işe? Oğlum her yerde bir tuzak kancası var. Ribe sokuyor. Bir saniye, gözlemci neyi aktifleştirdi? TNT'nin neden patlama sesi gelmedi? <laughs> Ben abi kesinlikle kendi evimi yapacağım. Hem de buraya. Ne diyorsun? Tam şuraya, buraya bak. Tam buraya. Su şişesi sanıyorum ki lazım olur. Artık abi buraya evimizi yapalım ya. Zamanı gelmişti. Serin serin böyle değil mi? Efil efil. Sandığımız var mı? Yok. Affınıza sığınarak 4 tane sandık yapacağım. Çünkü Üzerim inanılmaz dolu ve benim bunu acilen buraya dökmem gerekiyor. Aa buna oha çok iyi. Evet, bu çok iyi dediğim şey aslında mıknatıs yükseltmesi. Yani çantamızın bu bölmesine koyduğumuz zaman yerdeki eşyaları otomatik olarak çantamıza toplayan bir eklenti ve ben bunu size anlatmayı unutup sadece tepki veriyorum abi, bu kadar yani. Şimdi malzemelerimiz neler? Hiçbir şeyimiz yok. Tamam abi, odun kıralım abi. Evet abi, hemen kendime gelip bir demir balta yapmam gerekiyor. Çünkü baltam kırıldı. Aynı zamanda bir yandan da uyumak istiyorum. Demir baltamız da var. Şimdi uyuyalım hadi bakalım. Evimizi yapmaya başlayalım. Evet, bu kısmı size güzel havalı bir replay çekimiyle göstermek isterdim ama replay'i başlatmamışım oyun içinde kaydını. Yani sinirlensem mi, sinirlenmesem mi, başka şeyler mi yapsak bilemedim. O yüzden burayı size hızlı bir şekilde gösteriyorum. Oğlum, bir saattir kulaklığımın sesi kısıkmış ve oyunun sesi çok geliyormuş lan. Allah'ım, bu umarım sizi etkilememiştir ya. Bence etkilememiştir ama yine de ben işimi şansa bırakmayacağım. Allah'ım, video çöp olsun istemiyorum. 3 saattir kayıttayım, olamaz. 42 tane temiz suyumuz var. Çok iyi. Aynı kum toplama bölgemize gidiyoruz. Yani sanırım yeter ama biz yine biraz daha alalım tabi. Şöyle bir 62, 63, 64. Tamam, hadi bakalım. Evet, bir sürü örümcek. Öldürürüm abi. Kusura bakmayın ama ben sizi öldürürüm yani. İp lazım olur illa bir gün. Kral bir bakacağım mı be? Evin zeminini şöyle yapsak. Bunu dönüştürsek. Çok mu abartı durur? Ya da böyle mi yapsak bence? Ya da direkt böyle olsun. Değil mi? Bu daha bir güzel gibi duruyor. Baksana bak. Güzel abi, güzel. Fazla odun gidecek. Ben de çok farkındayım ama yapacak bir şey yok. Zemini kütükten yapacağım dedim ama bu fikirden vazgeçiyorum. Bu fikirden vazgeçtiğim kısmı da ne yazık ki hızlandırılmış şekilde koyduğum için ekstra size açıklıyorum. Evin zeminini kırarken onu da söyleyeyim dedim. Yarım basamaklardan yapacağız çünkü çok fazla kütük gidecek. Şimdi gidiyorum abi. Yapacağım taktiği hiçbir yerde göremezsiniz. Haberiniz olsun yani. Şunları dönüştürelim. Biraz fazla yapmadık ya. Yapmadık yapmadık. Fazla yapmadık. Nasıl değiştirdim fikrim bir anda? Susuzluk, okey. Abi oyun sesi bayağı açıkmış ya. Umarım rahatsız etmemiştir sizi. Abi fırtına lütfen. Bak evimi yeni yapıyorum. Lütfen böyle bir hataya kalkışma, olur mu? Yani lütfen yapma yani bunu. Sanırım eşyalarımı yer altına taşıma zamanı gelecek birazdan. Çünkü büyük bir fırtına yaklaşıyor gibi. Bizim acilen fırtına savar da yapmamız lazım. Nerede oluşuyor abi hortum? Oo. Umarım sadece fırtınadır. Yani tornado, hortum, halk diliyle hortum oluşmaz. Çünkü öyle bir şey olursa gerçekten hayat bizim için sona erer abi. Çok güzel yağmur yağıyor. Abi çok iyi. Yağmur çok güzel. Ama buraya yağmıyor.
Çok korkunç şeyler olacak gibi hissettiriyor bana. Size nasıl hissettiriyor? İyi ki redstone toplamışım. Bir saniye. Şu, şu. Üret bir tane. Üret bir tane. Çok iyi. Bir saniye. Bunu evimin merkezine koyacağım hemen. Geçici olarak buraya koydum abi. Bu görmüş olduğunuz eleman fırtınadan bizi korumakla kalmıyor. Aynı zamanda hortum vesaire etrafımıza çıkmasını engelliyor. Çıksa bile yani bize uğramıyor. Çünkü uğrarsa evimi uçurur. Yani öyle bir bilgilendireyim. Yani evet, fırtına gelmesini ben de isterim. Bir değişiklik olur. Ama kusura bakmayın, evime gelmesin şimdilik. Bir uzak dursun biraz. Şöyle yapabiliriz. Buraları birer katla böyle kapatabilirim. Tamam, yaptım. Şimdi bunları ver. Hatta bunu da ver. Nasıl yapıyoruz şimdi bunu? Böyle yapıyoruz. Elmas elmas. Aa, canı gidiyor kullandıkça eleğin. Ya aslında bu kadar şaşıracak bir şey yok. Normal bir şey. Güzel abi. 5 tane elmasımız var artık. Nasıl? Tamam, şimdi evin kalanını bitirelim artık, yeter. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzde bu kadar olsun. Hazır yanıyoruz sıcaktan bu arada. Şöyle havuzumuza, doğal serinleme mekanımıza girelim. Çok iş yapıyor bu arada, bir şey değil mi? Bayağı işe yarıyor. Neyse. Evet, bu bölümümüzde bu kadar olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde duvarları neyden yapalım onu da yazmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde ekstra olarak bir de o gördüğümüz büyük piramide gideceğiz. Orayı keşfedeceğiz. Büyük bir piramit bulduk. Böyle bayağı devler devi bir piramitti ve yaklaşıp kırmaya çalıştığında madenci yorgunluğu veriyordu. Videonun kaydı zaten 4-4,5 saate yaklaştığı için ben aralardaki boş yerleri keserken sanırım piramidi bulduğum yeri de kesmişim. Sizlerden özür diliyorum bunun için. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar aşağıdan bir like bırakmayı unutmayın. Yorumlarda buluşalım, konuşalım. Kanala da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.